Başkan e, Başkanı, Başdanışmanı Turhan Çömez. Evet, dün akşam da e, Şule Aydın'ın yokluğunda kayda geçsin de birlikteydik. Bütün bugünkü cezalarına gerekçelerden biri de Sayın Çömez'in e, gündeme getirdiği Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile ilgili e, iddialardı. Şimdi e, az önce Ekrem Açıkel'in programında Timur Soykan da konuştu e, Turhan Bey. Yani dün de öyleydi. Gerçi dün akşam da hani kısmen tekrar vardı. En nihayetinde e, bütün yayıncılık kurallarına uyularak yapılan bir yayın aslında. Cevap hakkı e, için arandı, bakanlığın açıklaması aktarıldı. Sonuçta sizin o gün gündeme getirdiğiniz iddialar sonra da doğrulandı, değil mi? Görüntülerle.
E, o gün gündeme getirdiğim iddialar birçok gazeteci tarafından e, tekrarlandı, belgeleriyle yayınlandı.
Evet.
Bugün İYİ Parti grup toplantısında Sayın Akşener e, Milletin Kürsüsü e, bölümünde e, Hatay'dan bir depremzedeye e, söz verdi.
Hı hı.
O depremzede benim dediklerimi tekrarladı ve belgeleriyle, kanıtlarıyla, kendi bir sağlık çalışanıydı aynı zamanda, bütün bu olan biteni anlattı ve çok vahim bir tabloyu tekrar gözler önüne sürdü. sürdü. Şimdi tabii iktidarın içine düştüğü korkunç bir buhran var, bir bunalım var, bir korku var, bir kaygı var, bir endişe var. Hiç kimse konuşmasın istiyor, hiç kimse gerçekleri haykırmasın istiyor. Hiç kimse iktidarın e, konuştuğu ya da söylediği şeyleri e, dışında bir şey konuşmasın istiyor. Sadece ve sadece bir Pravda medyası istiyor iktidar. Kendi söylediklerini papağan gibi tekrar eden, biat eden, itaat eden, kendisi dışında hiçbir söze müsaade etmeyen bir yayın kurumu, bir kuruluşu istiyor iktidar. Ama artık o devirler geçti. Her ne kadar siz yirmi bir yıldır Türkiye'de bu otoriteyi kurumsallaştırmaya çalışsanız da milletin içerisindeki bu demokrasi kültürü ve inancı önümüzdeki günlerde e, sizi bu koltuklarınızdan edecek ve Türkiye yeniden o aydınlık, o umut dolu günlere kavuşacak. Siz bizim konuşmamızdan korkmaya devam edin. Biz sizden korkmadan konuşmaya devam edeceğiz. Siz kafanızı karanlıklara sokmaya devam edin. Biz aydınlık yarınlara doğru cesaretle yürümeye devam edeceğiz. Sizden korkmuyoruz Sayın Erdoğan. Sizden korkmuyoruz A K P güruhu. Sizden korkmuyoruz tek adam rejimi. Biz sadece ve sadece demokrasiyi savunuyoruz, insan haklarını savunuyoruz, özgürlükleri savunuyoruz ve gerçekleri savunuyoruz. Korkmadan, bıkmadan, usanmadan doğruları konuşmaya devam edeceğiz.
Evet. Şimdi e, Utku Çakırözer de e, hazır, e, C H P Eskişehir Milletvekili ama aynı zamanda vekillikten önce e, meslektaşımız, gazeteci. E, dolayısıyla e, Turhan Bey'le de konuşuyoruz RTÜK cezalarını e, Utku Bey. E, hiç kimse konuşmasın isteniyor. Turhan Bey'in de az önce e, ifade ettiği cümle buydu. Şu ana kadar yorumcularımızın tamamı e, aynı şeyi dile getirdi. Yani hiçbir sorun yok. İktidar her şeyi çok iyi yapıyor. E, eksik yok, ihmal yok, yanlış yok. Her şey mükemmel.
Yayını yapılsın isteniyor medyada. Bugünkü RTÜK cezaları ve gerekçelerine bakıldığınızda gerçekten amaçlanan böyle bir medya düzeni mi?
Ee, Senem Hanım, gerçekten amaçlanan böyle bir medya düzeni, elimizde kalan az sayıda gerçek habercilik yapan, bağımsız habercilik yapan yayın kuruluşuna sanki sindirme, susturma, hizaya getirme amacıyla, onlar öyle düşünebilir, o düşünceyle yapılmış girişimler bunlar, kabul edilemez. Ee, seçimlere işte şurada elli bir elli iki gün e, kalmışken bunun yapılması tamamen siz yayınlamayın, muhalefetin sesini duyurmayın, siz de eleştirmeyin. Ben şimdi Alpu'dayım, e, Eskişehir'in Alpu ilçesinde. E, Alpu'nun birçok e, sorunu var, çözmeye e, çalışıyoruz. Çiftçi Ziraat Odası'ndayım şu anda, buradan bağlanıyorum. Çiftçinin bin tane sorunu var ama bunları iktidar duymak istemiyor. İşte deprem bölgesinde bakın, yani kapatma gerekçe şeylerini görüyorsunuz. Jeneratör, işte hastanede jeneratör çalışmadı, yoktu, hastalar öldü. Doğru haber, gerçek haber bunu söyledi diye e, şeye kanala e, ceza. Bir diğer tarafta kitap e, yayını, tanıtımı yapıldı diye e, ceza.
Tamam, evet.
E, öbürüne bakıyorsunuz, dere yatağına işte uyarılara rağmen e, şey yapılmasın e, dendi diye yayın yapılıyor. Yani uyarılara rağmen buraya yapılaşma yapıldı. İnsanlar hayatını kaybetti deyince ceza. Şimdi gazetecilik zaten budur. Bunu anlatmaktır. Gazetecilik yapılmasını istiyorlar. İstiyorlar ki Halk T V, istiyorlar ki Fox, istiyorlar ki Tele bir aynı işte pembe hayaller e, e, gösteren televizyonlara dönsün. Ama o televizyonları insanlar izlemiyor. O televizyonlardan insanlar bıktı. İnsanların Halk T V'ye bu kadar yoğun ilgi duymasının sebebi gerçekleri, halkın haber alma hakkını koruması. Bu iktidar seçimlerde gideceğini anladığı için ben bunu nasıl engellerim? Acaba seksen dört milyona ben gerçek olmayan bir algıyı acaba anlatabilir miyim? Onlara bunu işte yutturabilir miyim düşüncesiyle nasıl yapacak? Halk T V'nin susması lazım. En ağır cezalar kabul edilebilir bir şey değil. Yani tamamen seçim öncesi baskıyı, sansürü arttırmaya. Buradaki çiftçi dostlarımızla konuşuyorum. Ben onlar da şaşırmış durumda. Ne istiyorlar Halk T V'den diye. Buradaki e, bizim işte Alpu çiftçisi, yani Anadolu çiftçisi ne istiyorlar Halk T V'den, niye ceza kesmişler diye. Onlar da bize soruyorlar. Onlar da isyan ediyor. Onlar da sizin yanınızda dayanışma gösteriyorlar.
Evet.
E, ama gerçekten iktidar diyor ki işte bizim eksiğimiz yok. Hayır, bin tane eksik var. Ve bu eksiğin anlatılması kötü bir şey değil. Zaten eksikler anlatıla anlatıla doğruyu buluruz. Basın dediğiniz, gazete dediğiniz, televizyon dediğiniz Senem Hanım ayna gibidir.
Tabii.
Siz doğruysanız doğru gösterir, eğriyseniz eğri gösterir. Şu anda RTÜK'ün yaptığı, daha doğrusu bu iktidarın, sarayın RTÜK eliyle yaptığı, vay bana eğ, ayna beni kötü gösterdi, biz bu aynayı kıralım. Bunu demekten başka bir şey değil. Bakın daha dün yine başka bir şey oldu. E, e, erişim engelleri, aynı Halk T V'ye verilen ceza gibi Türkiye'nin bir başka sıkıntısı erişim engelleri. Yani yolsuzluk haberi yazılıyor, usulsüzlük haberi yazılıyor, rüşvet haberi yazılıyor. Bu habere erişimi engelliyor iktidar biliyorsunuz. Çünkü ucu hep iktidara, saraya dokunuyor. Dün artık yani aynı Halk T V'ye yapılan gibi inanılmaz bir şey oldu ve erişim engellerinin Türkiye'de haberini yapan siteye erişim engeli getirildi. Engelli Web biliyorsunuz, İfade Özgürlüğü Derneği'nin engelli web sitesine. Şimdi Halk T V'ye yani her gün baskıyı, sansürü arttıran adımlar, arayışlar ama ne, ne olursa olsun, ne yaparlarsa yapsınlar susturamayacaklar.
Evet.
Ee, az önce e, altta görüyorum, e, Sayın Cafer Mahiroğlu'nun açıklaması da var. Tarih bunu da sorumluları da yazacak. Evet, tarih basın özgürlüğü için, halkın haber alma hakkı için, gerçeklerin bilinmesi için her türlü e, fedakarlığı, özveriyi yapan, cesur bir şekilde gazetecilik yapan, aslında cesur diyorum, bu da yani normal görevinizi yapıyorsunuz Halk T V olarak. Bunu bile yapmak Türkiye'de artık cesaret ister hale geldi. Onları da yazacak, Halk T V'de yazacak. O yüzden kınıyoruz bu kararı ve inanıyorum ki bu yasakları, bu sansürleri, bu baskıları demokratik olmayan, hukuka aykırı, anayasaya aykırı bu yasakları getirenlere millet önce sandıkta dersini verecek. Önce sandıkta dersini verecek.
Peki. Hı hı.
elli iki gün kaldı artık e, bu, bunun sonuna gelinecek ama e, kabul edilemez. Yani ardı ardı ardına bu, yani kaçıncı şey oldu? Yani geçen yıl zaten iki bin yirmi ikide biliyorsunuz elli dört toplam ceza verilmişti. Bu yılın işte ilk üç ayı daha e, bitmeden yine e, Halk T V rekor, yani ceza rekoru Halk T V'de maalesef.
Peki. Evet. Devam ediyor. Utku Çakırözer, çok teşekkürler. C H P Eskişehir Milletvekili. Turhan Çömez'e de döneyim tekrar. E, da, geçen seneki cezaları hatırlattı e, Utku Bey. Şöyle mesela iki bin yirmi ikiden bu yana Halk T V'ye kesilen cezalar iki milyon T L'yi aştı. E, RTÜK'ün bu kararları yargıya da e, taşınacak. Yani ilk değil ama belli ki son da olmayacak galiba Turhan Bey. Son olarak kısa bir değerlendirme alayım sizden. Yani bir de seçim sürecine girdik. Gerçekten adil bir yarışın olması için burada medyanın katkısı çok büyük. Ama ne dersiniz? Ee, burada o baskı artarak devam edecek gibi görünüyor.
Öylesine korkuyor ki iktidar Senem Hanım, korkutarak bu kendi korkusunu yenmeye çalışıyor. E, son olmayacak dediniz, şüphesiz son olmayacak ama inanın iki ayları kaldı. İki ay sonra bu ülkede pırıl pırıl bir güneş doğacak. Türkiye'de demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü yeniden e, bir kurumsal hale gelecek ve biz bu baskı rejiminden kurtulup açıkça gönül rahatlığıyla doğruları haykıracağız. E, ne kadar korkarsa korksunlar, ne kadar e, baskı yaparsa yapsınlar, ne kadar susturmaya çalışırsa çalışsınlar, gerçekleri susturamayacaklar. Ben e, tekrar geçmiş olsun diyorum Halk T V'ye, Halk T V ailesine. E, benim e, konuştuğum bir konuyla ilgili, benim üzerinde durduğum, aslında bütün belgeleriyle ve kanıtlarıyla ortaya koyduğum çok vahim ve çok dramatik bir olayla ilgili, çok sayıda insanın hayatını kaybettiği olayla ilgili.
Çok vahim bir olaydı gerçekten Turhan Bey ve kesinlikle e, Kesinlikle dile getirilmesi gereken ve anlatılması gereken bir olaydı. Yani
Yani bu, bu, bu konudan dolayı da ceza almış olmasından dolayı gerçekten üzgünüm ama bunun toplum tarafından bilinmesi gerekiyordu. Ama şundan emin olun, şundan emin olun, bu konu yargıya taşınıyor ve yargı bunun hesabını soracak ve Halk T V'ye bundan dolayı ceza veren zihniyet bir gün bu kararın altında ezilecektir.
Turhan Çömez, İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı, çok teşekkürler. Sağ olun bu yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.